Bakınız, bu münasebetledir ki Resul-i Zişanımız bu konuda çok hassasiyet gösteriyor. Bir Müslüman insan, bir Müslüman evlat kendi hanımını, kendi nikahlısını, karısını, zevcesini annesinden daha üstün tutarsa ebedi hayatını kaybetmiştir. Annesini atıyor, karısını tutuyor. Bundan daha büyük felaket yoktur. Bu münasebetle bir hükmü daha ortaya koyayım. Karısını annesiyle kıyas etmesi dahi haramdır. İslam hukukunda, İslam aile hukukunda bir Müslümanın, bir Müslüman erkeğin karısını annesine benzetmesi bile haram edilmiştir. Anne ile kıyaslamak nehyedilmiştir. Annesine benzetmesi kaldırılmıştır. Mesela bir Müslüman dese ki hanımıyla konuşurken, hanım senin sırtın, senin karnın, senin uylukların, senin hani böyle bakılması haram olan bir uzvu bir kadının. Senin efendim karnın, sırtın benim annemin karnı gibi, benim annemin